Çok sizlerle yepyeni teknik direktörlük kariyeri bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yirmi dördüncü bölümdeyiz. Artık zirveye doğru çıkıyoruz. Yani nasıl diyeyim, Karaman F K ile başlayıp Bright'la devam etmek yani mükemmel bir iş. Bildiğiniz üzere arkadaşlar geçen bölüm buradaki şeyleri tutturamamıştık. Liverpool kazanır demiştik, olmadı. Barcelona kazanır demiştik, gene olmadı. beş altı o penaltılarda kazanmış bu arada. Brighton kazanır dedik ve kazandık. Biz kazandık. Ee, arkadaşlar demiştim ki takıma transfer olacağım. Son beş maçı oynayacağız. Konuşacağız falan derken. İşte şöyle bir bakalım dedim. Tottenham iyi gidiyor aslında. Tottenham'a da gidebiliriz. Ama Brighton'ı karşıma rakip olarak almak istemiyorum. Tottenham gene burada var. Oğlum keşke biz Tottenham'a gitseydik. Brighton'a hiç gitmeseydik. Allah'ın aşkına bak Tottenham'da neler var ya. Bakalım bir dur. Oğlum çok yaşlı kadrosu var ama fena kadrosu var. Neyse güzel kadro varmış da Manchester buna niye bunu sattı ya? Çocuk bir Şampiyonlar Ligi kazanmış. Bir La Liga kazanmış, bir de konferans kazanmış. Daha biz hiçbir şey kazanamadık. Konferans kazandık ve şimdi La Liga'yı kazanacağız Allah izin verirse. Devam ediyoruz. Rakibimiz tabii ki de Aston Villa. Alvarez gol attı. Maç sonuna geçelim mi yoksa bekleyelim mi? Bekleyelim bence. Ee, arkadaşlar burada yani size şimdi görüşeceğiz ki transfer görüşmeleri yapacağız. Takımdan oynayacağız. Bakacağız takımlara. Ama ondan önce hangi takıma gitmemizi düşüneceğiz. Hep beraber. Büyük takıma gitmek istiyorum artık. İspanya'dan bir takıma, İngiltere'ye gittik, Türkiye'ye geldik. İspanya'ya ikinci kez gitmek istiyorum.
Eğer on sekiz yaşından küçükseniz hemen
Ya var arkadaşlar. Böyle ekranlar çıkıyor. Bu arada beş sıfır bitti. Herkesi dolandırıyorlar. İnanmayın siz. Yani otuz yedinci maçtayız. Takımla çok iyi gidiyoruz. Takım bizden memnun. Oyuncular bizden memnun. La Liga'yı da kazanacağız bugün. Allah izin verirse. Ondan sonra öbür bölümde transfer olacağız artık. Yolun sonundayız. Ballon d'Or ödüllerini falan göreceğiz. Çok kısa bir video olacak gibi gözüküyor bu. Fazla uzun olmayacak çünkü Ballon d'Or ödülleri gözükecek derken La Liga'da şampiyon devam ediyor. Real Madrid'miş. Ondan sonra bu takımı bilmiyorum. Burada ise böyle bir takım olmuş üçüncü ligde. Burası da devam ediyor ve biz şampiyonuz burada. Süper Lig Galatasaray olmuş. Trabzon yine ikinci olmuş abi. Geçen sezon bunu sattık hatırlayanlar olursa geçen bölüm. Geçen sezon diyorum ya. Eski hocasıya devam etmek istemiş. Hemen gönderdik. İşte epey geldiği üzere. Aa, Shakhtar Donetsk olur dedik, olmamış. Evet, Ballon d'Or ödülleri geldi. Bu üçüncü ne ya? Vini, Vini'yi anlarım, Bosa'yı anlarım. Chies'i de anlarım. Lamine Yamal. Abi İspanya'ya gidersen ben Lamine'i alırım. Hadi bizim bir oyuncu gelsin, gelmedi. Gelmedi. Neyse, sağlık olsun. Inter Milan'dan Guruti. Lamine Yamal. Bellingham oldu. Ballon d'Or ödülleri. Dünya Kupası var. Videoyu uzatmak için gireceğim. Bizim kadroda İspanya var, Türk var. Yani Uruguaylı falan var. Hangi takımla başlasam bilemedim. Bir soralım bakalım bir. Gözümü kapatacağım. Tamam mı? Gözümü kapattım şu anda. Rastgele bir takım seçeceğim. Gerçekten gözümü kapattım. Bakın aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum galiba. Ee, hemen şöyle bir şöyle şöyle yapıyorum. Ve rastgele bir takım seçiyorum artık. Paramız da fazla yok. Ee, şöyle bir tıkladım. Devam dedim. İsviçre mi? Oha. İsviçre'yi mi seçmiş? Tamam, İsviçre ya. İlk önce bir tane sağ oyuncu istiyorum. İshak tabii ki de. iki ve üç. Dünya Kupası'nda kazanırsak uf ne olur ya. bir, iki ve üç yapmayacağım herhalde ya Dünya Kupası'na. Yapsak mı bilemedim ki. Yapalım ya. üç. Sol olarak bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Oğlum Tottenham'da iyi şey varmış ya. İsviçre varmış. bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Kaleye geldik. Kale oha. bir, iki. Hatta üç. üç tane kaleci aldırdı bize ya sabır. Aha bir dakika bir dakika.
Oğlum ne oldu lan? Oyun dondu. Hemen forvet dedik. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Brighton'da bizim oyunculardan bir tanesini aldık. iki, üç. bir, iki, üç. Ay üç diyorum. iki, bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir ve iki. Bu tamamdır herhalde. Şöyle en kötü olarak da yedekte şunu alalım ya. Hadi lan üçüncü olarak seni alalım. Evet, şu anda kurallar açıklanıyor. Almanya geldi. Belçika geldi. Uruguay geldi. İngiltere. İngiltere çıktı. Allah'ım inşallah biz bu gruba girmeyiz ya. İsveç'iz ama yaşlı oyuncularımız da var. Arjantin çıktı. Danimarka. Oğlum bu da bir katılması olmuyor ya. Neyse. Bir biz çıktık. H grubundayız. Fena değiliz. Gözümü açık kapatarak seçtim bu arada arkadaşlar takımı. Devamında nasıl bastım bilmiyorum. Ben devam basayım derdim ya. Ondan kalmış aklımda. Ee, A grubun Şili, Amerika, Belçika, e, Çek Cumhuriyeti çıktı. Japonya çıktı İngiltere'ye. Hırvatistan. Bunlar işte Türkiye, Arjantin'in F grubunda. Ekvador G grubunda. Ve İtalya. Allah kahretsin ya. Kongo. Oğlum şuraya takımları biz niye çekemiyoruz ya? Almanya'ya keşke seçseydik ya. Senegal. Paraguay diye bir takım. Ondan sonra Meksika. Ve son yani son takımlarda hemen geçeceğim. İskoçya. Toplam dört takım oluyor ya arkadaşlar. Yani son dördüncüyü geçeceğim. Romanya. Ve geliyor Fil dişi sahilleri. Hemen fullledik. Fullledik. Fullelen. Heh, açıklandı. Son olan Kongo A grubunun. Son olan Filistin B. C grubununki Bolivya takım. D grubununki Fas. Yani İngiltere lider olur kesin. E grubunda Küba. E, F grubunda Suudi Arabistan. G grubunda Katar. Ve bizim H grubunda da İzlanda gelmiş.
İtalya biraz zorlar bizi gibi geliyor ama orada da yaşlı oyuncular var diye biliyorum. Bilmiyorum, bakacağız bakalım. İtalya ile ilk maç. Haydi, iyi ki bir yaşlı oyuncu vardır dedik ya. Bu mu yaşlı? Dur hatta şöyle yapayım. Siyah alayım daha belli olsun. Dur siyah alamadım. Heh. Bu mu yaşlı? Bu mu yaşlı? Bu mu yaşlı? Bu Göztepe'nin forveti. Bu mu yaşlı? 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 Ulan şunlar mı yaşlı ya? Şunlar mı yaşlı? Şunlara bak. Bincik gibi. Vallahi billahi ya. Gol attık. Kendi rakipleri, yani bizim rakiplerden biri gol attı kendi kalesine. Gol bize yazıldı. Kim attı? Çok merak ettim. Oo, internet defans oyuncusu atmış. Bir bire getirdiler ya. Abi bırakın da hadi biz kazanak ya. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz anlamadım. Hemen devam dedik. Fil dişi sahilleriyle. Allah'ım ya sabır, ya sabır, ya sabır. Yani Dünya Kupası'na katılsam katılmasam görevsiz kaldım. Katıldım. Katılacağımı da pişman edecekler galiba. Neyse gruptan çıkalım. Son çeyrek finalde falan elenebilirsek ya da kupayı kazanabiliriz. Düşünsenize arkadaşlar, bir sezonda iki dört kupa kazanıyorsunuz. Düşünün ya, of ne oldu ha. Real Madrid hemen ister size. Ben tabii ki de Real Madrid isterim de Real Madrid'e gitmem. Ya işte eğer teklif verse giderim tabii ki de. Yani zorda kalsam belki. Ben en fazla Atletico Madrid, Barcelona, ondan sonra Islam mı ne öyle bir takım var diyor, ona giderim. Yani öyle takımlara gideriz. Aston Villa benim takımda ya. Aston Villa bizim rakibimiz. Bir penaltı var. Vur kanki. Çekmeden vurdu. on altı turundayız bu arada. Ben yeni fark ettim. Türkiye yok abi. Türkiye yokmuş da. üç bir Ekvador'a atıyoruz şu anda.
üç iki oldu. Evet, üç iki kazandık.
Az önce Chiro'yu denedim ve gerçekten
Arkadaşlar sezona dört kupayla mı gideceğiz? üç kupayla mı hiç bilgim yok. Türkiye ne yaptı? Elendi baba ya. Türkiye, Türkiye nerede? B grubu üçüncü bitirmiş. Playoff olmadığı için katılamamış olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bir kupa daha mı geliyor? Yani Bright'dayken ne Bright'mış gerçekten bizi. Bakalım şampiyon yapacak mı? Arjantin'e karşıyız şu anda. Messi var mı? Messi, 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 Messi. Göremedim. Bu arada takımın kadrosu cırk. Mükemmel. Yani mükemmel. Şöyle bir iki. Şuna bir. iki. Şuna bir. Şuna bir. Şuna bir. Ve şuna bir. Buna iki. Buna bir. Buna iki. Buna da iki. Bu Levent'e de iki. Buna bir. Buna da bir. Buna da bir. Buna da bir. Buna da iki. Buna da iki. Bir. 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 Evet, bu şekilde güçlü bir takım. Bu arada şarjım da bitiyor. Onu da açıklayayım, şarjım bitiyor. Evet, bir sıfır gerideyiz. Biz Dünya Kupası'na falan katılmayacaktık aslında ya. Direkt La Liga'yı alıp gidecektik. Ama gitme konusu öbür bölümde. Hatta kadrosunu yeni kadroyu kuramak. Öbür bölümde öyle bir şey yapalım. Japonya kazanmış burada, biz elendik. Evet, nefesler durulsun. Son maça çıkıyoruz. Premier Lig'de Brighton'la son maçımız. Belki geri geliriz, hiç belli olmaz. Ama şimdilik son maçımız. Hadi bakalım. Bir gol attık. Alvarez'im ya. Gene Alvarez atıyor abi. Kötü bir takıma gideriz diye çok korkuyorum. Bu korktuğumu başıma gelecek inşallah. Korktuğum başıma gelecek diye çok korkuyorum. Gelecek inşallah diyorum ya. Niye böyle oldum bilmiyorum. Premier Lig kazandık. Sonunda şampiyon olduk. O kadar büyük takımı yıktık ki biziz kral dedik yani. Burada da gördüğünüz gibi Real Madrid olmuş. Atletico Madrid üçüncü, ikinci olmuş. Musa üçüncü. Ya abi şuna bakın ya. Şöyle bir heybet görün ya.
Bakın. Tam seksen bir puanla. Arkamdan Arsenal. Onun arkasından Chelsea. Onun arkasından Newcastle altmış beş puanla. Liverpool onun arkasında. Onun arkasından Tottenham. Onun arkasından Manchester. Abi bu ne? Onun arkasından kim biliyor musunuz? Onun arkasından Manchester on yedi puan, elli yedi puanla. Arkasından Newcastle elli üç puanla. Wolves diye bir elli üç puan da ondan. Berey Fox diye bir kırk dokuz puan da ondan. Aston Villa gelmiş. Bu bile gelmiş yani kırk yedi puanla artık. Büyük takımlar gelmiş ve kadromuzda yok oyuncularımız. Ve bizim Premier Lig geldi. Allah'a şükür üç kupayla kapattık. Dünya Kupası da geleceğiydi. Aslında beşte beş yapmışız burada. kırk sekiz milyon. Şampiyonlar Ligi galiba ya. Bakalım bir. Evet, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ee, artık Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Avrupa'da olsaydık kalırdım ama gidiyorum. Öbür bölümde transfer oluyorum. Kadroyu kuruyorum. Premier Lig'i de kazandık. Ligde üç kupa kazandık. Allah'a şükür. Vakti geldi. İki sezondur buradayız. Sizleri seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Öbür bölümde bakalım kimlere transfer olacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.